Tulum paça dediğimiz dana ayak. Bu ayak bakın şu anda hali.
Evet, tam bir kolajen deposu.
Tam bir kolajen deposu.
Hı hı. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Bursa. Bir çorbacı önerdiler, sade çorba diye. Daha önce Bursa'da birçok yerde çorba içmiştim ama burada daha farklı çorbalar içeceğimi düşünüyorum. Mekanın da hikayesi de farklıymış. Onu da içeride dinleyeceğiz. Lezzetlerinin de tadına bakacağız. Videoya başlıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Bir öneri üzerine geldim buraya. Çok övüldü. Nedir sade çorbanın hikayesi? Bir anlatır mısınız bize?
Tabii anlatayım. Burada mı anlatayım?
Buyurun. Hı hı.
Ya bizim 3 yıllık bir geçmişimiz var. Çok eski bir firma değiliz. Hobi olarak başladık ama normal işimizin önüne geçti.
Hı hı. Normal ne iş yapıyorsunuz?
Normalde elektronik iş yapıyoruz biz.
Elektronik iş yapıyorsunuz. Çok iyi. Neler var ürün olarak?
Bizde her gün 20 çeşit çorba çıkıyor. Normal çorbalardan tavuk suyu, mercimek, sakatatların hemen hemen hepsi var.
Hı hı.
Ayak, gerdan, kelle, kuzu ayak, dana ayak. Onun dışında ekstra bizim horoz suyu ve Anadolu ateşi diye belirttiğimiz iki tane değişik çorbamız var. Her yerde içemeyeceğiniz.
Spesiyeliniz. Hı hı. Eyvallah.
Onun dışında damar, tuzlama, işkembe her türlü çorbayı yapıyoruz.
Tamam, içeri girebilir miyiz acaba? Çorbaları başında görelim. Evet.
Tüm çorbaların hem kendi suyundan hem de terbiyeli dediğimiz miyaneleri yapılıyor.
Hı hı. Evet.
İşte normal çorbalardan tavuk suyu, mercimek, sakatatlardan da dediğim gibi hepsi var. Mercimeğimiz sarı mercimekten yapılıyor. Kesinlikle içerisinde un yoktur. Patatesle bağlıyoruz.
Evet. Peki iyi çorbayı nasıl yapalım biz evde? Buraya gelemeyenler için nasıl bir sır verebilirsiniz bununla ilgili?
Bu iş evde olmaz.
Olmaz. Neden?
Olmaz. Yani çok uzun süreli kaynatmalar gerekiyor. Ciddi sakatlar üzerinde temizlik ve pişirme teknikleri var. Yani
Ya mercimek çorbası için söylüyorum mesela. Ne yapalım?
mercimek çok.
Atıyorum kemik suyu mu kullanalım? Ne yapalım?
Yani bizde zaten tüm ürünlerde kemik suyu mevcut.
Hı hı.
Bunu kavanoz olarak da verebiliyoruz. Evde mercimek çorbası herkes yapabilir. Yani bunlar.
Şimdi girdik işin mutfağına. Buyur abicim. Seni dinliyoruz.
Evet. Bu şimdi bizim tulum paça dediğimiz dana ayak. Bu ayak bakın şu anda birazdan yıkanacak, temizlenecek, sülenecek. Ondan sonra ilk bir su kaynatılıp döküldükten sonra yarın sabaha kadar bu kaynamaya devam edecek. Ta ki
Kaç saat ortalama? 10-12 saat kaynıyor.
kemikten ayrılana kadar.
Hmm. 10-12 saat civarında kaynıyor ve bu hale geliyor.
Sonra bu da bunun ayıklanmış hali.
Evet, tam bir kolajen deposu.
Tam bir kolajen deposu.
Hı hı. Tam bir kolajen deposu.
Tam bir kolajen deposu.
Hı hı.
Dediğim gibi dünyanın en eski ilacı bu. Kolajen.
Kesinlikle. Bütün o sakatlanmalarda kemik hastalıklarına faydalı. Vücudun kendini yenilemesinde.
Ben kendim yaşadım. Zaten bu işi yapmamızdaki en büyük sebep o. Benim sağ bacağım 3 yerinden kırıldı.
Ha öyle mi?
2 omuzum kırıldı.
Hı hı.
6 ay kaynamayan ayak 26 gün boyunca dana ayak paça içtim.
Geçmiş olsun.
Kemikten kemik çıktı.
26 günde işi çözdünüz.
Çözdüm.
Çok güzel. Şurada da kemik suları var herhalde.
Onları çekme, onlar kovada.
Hı, evet, buyur.
Şey değil, otlamalar. Ha, bunu çekebilirsin bak.
Şurada bütün hazırlıklar.
Şurada.
Hı hı.
Bu şekilde yapılıyor. O nedir hocam?
Şu anda kemik sularının karışımından elde ettiğimiz, natürel dediğimiz çorbamızın defne yaprağı.
Hı hı. İçinde defne yaprağım var.
Bütün kaynatmalarımızda sirke, defne yaprağı kullanırız.
O biraz kokuyu alıyor.
Hem kokuyu alması için hem de biliyorsunuz defne vücuttaki iltihabın, eklem ağrılarının, ödemin atılmasını da sağlar.
Ha yani. Ben bu bilgiyi bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Defne yaprağı çok özel bir şey biliyordum ama burada neyimiz var hocam?
Tabii.
Şurada.
Bu dana kavurmamız.
Hı hı. Kavurma da var burada, et de var.
Tabii tabii dana kavurma yapıyoruz bunu.
Hı hı.
Şimdi haşlanmış hazır burada.
Evet.
Sipariş geldiğinde alakart bunu tavada, wok tavada çevirip tereyağı da servis ediyoruz.
Tamam. Çok güzel. Sadece çorba yok yani.
Bu da terbiyeli çorbanın aynısını terbiyelisi yoğurt, yumurta, unla miyane yapıyoruz.
Evet.
Tereyağda kavrulmuş un, yoğurt, yumurta, limon.
Evet. Böyle bir terbiyesi var.
Evet, bu da terbiyeli.
Evet.
Bizim Bursa bölgesinde daha çok terbiyeli çorba bilinir.
Antalya'da da öyle seviyorlar.
Ama biz natürel bunun önüne geçti yani.
Hı hı. Güzel.
Çünkü lezzet olarak,
Tertemiz de bir mutfağa sahip bu arada.
pişirme teknikleri olarak. Şimdi bunlar yıkandılar. Pişmeye hazırlandı kazanda.
Hı hı. Şöyle kısaca onu da gösterelim. Evet, bu şekilde bir...
Bu bir tur kaynadı, dökülecek. Ondan sonra işte defne yaprağı, sirkesi, tuzu koyduk içerisine.
Evet. Aslında bir paçanın 15 saatlik bir muhabbeti var.
Tabii var. 15-16 saatlik bir süreç var.
Güzel abi. Evet, şimdi çeşitlerimize bakalım.
Bu işkembe abi.
Evet.
İşkembe. Bu kelle paça.
Hı hı.
Eti burada koyuyoruz.
Terbiyeli bunlar.
Bu tavuk suyu, kendi suyunda.
Bunu abi bir göster misin onu da bize?
Tavuk suyu.
Evet.
Bu mercimek.
Hı hı.
Mercimek, unsuz mercimek.
Unsuz mercimek. Çok güzel.
Bu ayak dana suyunda.
Evet.
Natural. Bu dil et karışımı natural ikisi bir çorba oluyor. Bir çorba oluyor.
Evet. Ve son olarak da bu.
Bu ayak, kuzu ayak.
Şimdi biz geldik burada.
Kuzu ayak.
Çok güzel çorbalar var. Hepsinden yemeyeceğiz. Ne söyleyelim kendimize? Yani favoriniz hangisi sizin?
En çok tutulan çorba natural çorba.
Gel.
En çok tutulan çorba ikisi natural.
Natürel çorba. Tamam.
Buna ikisi var. En çok tutulan millet bunu tercih ediyor.
Tamamdır.
Artı burada damar var.
Tamam ben...
Burada tuzlama var.
Hı hı.
Kendi şeyler. Burada damar. Bu kendi eti. Beyin var. Beynimiz var.
Güzel.
Beyin çorbamız. Suyunda.
Ortaya bir şeyler söyleyeceğiz herhalde. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Taşıyabilirsiniz.
İşte en sevdiğim yerdeyim abi. Ben masaya oturduğumda artık iş bitti. Keyfe geçiyoruz.
Aynen.
Ne dedim bana önce?
Abi bu taze baharatımız. Bu da bizim sirkeyle sarımsak birlikte kokmaz kesinlikle.
Tamam. Kokmayan sarımsak. Evet.
Kendimiz fermante ediyoruz.
Kokmasa bol bol dök abi, şifa olsun. Aynen öyle.
Zaten bunu dökmezsen paçayı içme yani.
Süper abi. Şuradan bol bol elimle de aldım.
O da taze baharatımız.
Hı hı. Ne var içinde baharatların?
Bunda kuzu kulağından rokaya kadar 13 tane değişik ot var.
Hı. Birçok tane. Çok iyi.
Maydanozu, nanesi.
Çok güzel.
Çok değişik bir aroma verir.
Hı hı. Yoğun. Yani yoğun kolajen alacağınız bir çorba olacaktır.
Ben şu ayağı içmediğim gün kendimde bir eksiklik hissederim.
Hı hı. Fazlası zarar mı? Yani her gün içmek kolesterolü arttırır mı?
Şimdi bu tür şeyleri tüketiyorsanız mutlaka yanında yeşillik, salata, acı, bunlarla bunu destekleyebilirsiniz.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Yani her şeyin fazlası. Yani mesela kiraz aldınız, bir tabak kiraz yemekle bir kilo kiraz yemenin arasında çok var.
Hı hı.
Ciddi şeker yüklüyorsunuz vücuda. Her şeyin fazlası zarar ama yani eğer birine bir şey olsaydı bize olurdu.
İlla ki. Anladım. <laughs> Değil mi? Her gün yiyorsunuz bunu burada.
Ben bunu içmediğim gün kendimde eksiklik hissediyorum.
Çok iyi. Bu arada hafif şey anlamında, koku anlamında da, yağ oranı anlamında da çok hafif bir çorba içmiş oluyorsunuz.
Fark ettiyseniz mutfağa da girdik. Mutfakta kaynama var. Dükkanda hiç koku yok farkında.
Koku yok. Aynen öyle. Hı hı.
İşte bunun en büyük sırrı o gördüğünüz defne yaprağı ve kaynatmalar esnasında kullanmış olduğumuz malzemeler.
Bir de öncesindeki temizlik sanırım.
Aynen. Kesinlikle bu önemli.
Şurası güzel bak. Jölemsi kıvamlar.
Hani diyorsunuz ya bunu evde, bunu evin her yeri kokar. Yani müstakil bir evde oturursun, kaynatırsın diyeyim.
Hı hı.
Şimdi 15-16 saat bir ocakta bir şey kaynadığında evde bir kızartma yapıyorsunuz, bir balık pişiriyorsunuz, her yer kokuyor yani.
Evet.
O yüzden hani çok böyle evde yapılabilecek şeyler, ha, yapılır mı? Yapılır. Her yerde her şey yapılır.
Ama 15-16 saat kimse uğraşmaz ya. Buna yani değmez. Gelip burada içersin.
Yani
Harcadığın efor, harcadığın enerji, ne bileyim kullandığın malzeme muhtemelen aynı paraya gelecektir. Para demişken ne kadar çorbaların fiyatları?
şurada listemiz var.
Hı hı.
25 liradan başlıyor.
Hı hı.
50 liraya kadar çorba var. Yani şimdi mesela şu içmiş olduğunuz çorba az çorba.
Anladığım kadarıyla hı hı.
İçerisinde 200 gram pişmiş et var.
Hı.
Pişmiş, ayıklanmış.
Çok çok lezzetli bir çorba. Başka ne spesiyelleriniz var sizin? Bunu ben açtım ama.
Her gün kuru fasulye pilav, dana kavurma çıkıyor.
Hı hı.
Perşembe günleri nohut. Onun dışında tatlı yapıyoruz.
Evet.
Volkan'cığım sen de ye. Ye ye.
Çorbalardan başka tavsiye ettiğiniz, denemem istediğiniz ne var?
Abi hepsini içebilirsin çorba.
<laughs> Hepsi evladım gibi.
Hepsini içebilirsin.
Bu içtiğim benim
Bu natural.
natural. Hı hı.
Ayaklı natural.
Evet.
Böyle kazadan sonra.
Motocross'tan ta kazaya kadar 40 kilo geçti.
Motocross. Şeyden sonra. Yani bu da yani sporcu yarışmacılık boyutunda.
Baya baya. Ben bu ekran görüntüsünü koymaya çalışsam baya böyle motocrosslar yaparken ondan sonra bir sakatlık, ardından artı 40 kilo.
Tabii tabii. Aynen.
Sonra bu işe de
Şimdi ayağım kaynamadı benim. Ayak kaynamayınca her gün ayak paça içmeye başladım.
hı hı.
Pazar günleri kapalı, Hüsnü'ye gidiyordum ben de.
Hı hı.
26 gün boyunca her gün ayak paça içtim. Sonra film çekindik. Bu kaynamayan femur kemikten kemik çıktı böyle üzerinde.
O kadar da.
Aslında yani bilmiyorum, doğanın mucizesi diyelim bunun adına. Çünkü bunu horoz. Horoz eti mi kullanıyoruz? Adı neden burada?
Bu horozun ismini ben koydum.
Hı hı.
Yani neden horoz? Tavuk suyunu dana ayak paçayla destekliyoruz.
Ha.
Buna biraz sirke, sarımsak, limon ekleyebilirsin.
Hı hı.
Yine kokmayan sarımsağımız devreye girsin.
Bir orijinal tadını alayım bir önden. Buyurun buyurun.
Çünkü paçalarda sirke sarımsak girmediği zaman çorba böyle bir daha feraseti düşük oluyor. Yani bu sirke ve sarımsak o çorbayı daha rahatlatıyor.
Hı. Evet, içimi kolaylaştırıyor.
Yemesi de kolaylaşıyor. Aynı zamanda aldığınız kolajenin vücutta daha faydalı, daha etkin hale gelmesini sağlıyor.
Hmm.
Limon ve sirke tabii bu şeyi hızlandırıyor etkiyi vücutta.
Evet, tabii. Bu da sade, hani adı gibi sade, ferah, tertemiz bir çorbaya dönüşmüş. Lezzetli.
Hiç hayatında hiç sakatat tüketmemiş insanlar kesinlikle.
Kesinlikle yerler.
Mesela çok ön yargılı olanlara sade suyundan koyuyoruz.
Hı hı.
Ama yine iyi. İçerisinde dediğim gibi yani şeyden kuzu kulağından maydanoza kadar 13 tane baharat var.
Hı hı. Ben de ona değinecektim. O otlar zaten damağa geliyor, o ferahlığı veriyor.
Evet. Onun dışında bir de hissettiğiniz böyle şeyler var. Ağır baharatlar da var içerisinde.
Hı hı.
Bu da işte kışın mesela rahatsızlıklarda falan insanı bayağı rahatlatıyor. Mesela bundan bir tane hiç böyle kafandan ter süzüldüğünü hissedersin.
Hı hı.
Biraz da mesela biraz pul biberle destekleyebilirsin bunu.
Hı hı. Hemen atayım.
Az at ama biber acıdır.
<laughs> Bir şey olmaz. Şöyle bol bol atabilirim.
Peki. İstersen bizim acı biberden vereyim.
Ver abi. Acıyla ilgili problemimiz yok. Bu arada buradaki her şey sağlık üzerine kurulmuş çorbalar.
Dudaklar. Şenol abi bizim pul biberden var mı?
Hepsinde çalışmışlar üzerlerine. Dediğim gibi kendisi zaten bununla ilgili bir sıkıntı yaşamış.
Arkadaşın acı sıkıntısı yokmuş.
Daha sonra bu hale geldiği için de lezzetli bir hale gelmiş. Hem lezzetli hem de çok sağlıklı.
Acıya karşı ön yargılı değilim diyor.
Asla değilim.
Abi aşçıyı da yapalım servis.
Ben acı yiyerek mutlu olan bir adamım yani.
Volkancığım ya. İbrahim Tatlıses gibi canlı yayında biber yiyor.
Burada Bursa'ya geldiğimde uğrayacağım mekanlar arasına girer. Çok tertemiz çorbalar, dediğim gibi çok lezzetli. Ve gerçekten burada şifa üzerine, sağlık üzerine kurulmuş çorbalar. Ben acıyı bekliyorum yemeği. Onunla beraber yavaş yavaş tatlara geçeceğiz.
Pul biber gelecekti abi. Dediğim gibi biz bunu hobi olarak başladık bu iş önce.
Hı hı. Evet abi.
Sonra diğer işimizin önüne geçti. Yani ben 18 yıldır diğer işi yapıyorum.
Hı hı.
Berusa Güvenlik olarak firmam var Bursa'da.
Çok da şey olmuş yani.
Faaliyet gösteriyorum.
Çok şık sanayide olmasına rağmen. Şöyle alayım da acıyı hissedeyim.
Hisset abi.
<laughs>
Hisset. Bunu kendimiz çekiyoruz. Evet.
Böyle karışık şey tabakları da aşçı tabakları da yaptırabiliyorsunuz.
Bu aşçı tabağı dediğimiz tabak. Şimdi
Şöyle.
Çorba dışında da ürünleri var bu şekilde.
Evet.
Bu arada acıymış, güzelmiş ama o beklediğim acı yok yani. Güzel.
Öyle yenmeyecek bir acı yok bize. Ki lezzetli acı.
Hafta sonu Maraş Antep'teydim. Pardon, Urfa Antep'teydim. Orada bir acılar var. İlk ısırıyorsunuz. Bir acı gelmiyor. Ondan 10 saniye sonra bir vuruyor. Ben onu seviyorum. Bu da güzel bir acı ama.
Bunu atom biberi çekiyoruz bunu. Hani atom yaptıkları biber var ya restoranlarda.
Evet evet.
Yoğurtlu yapıyorlar. Bunu kendimiz çekiyoruz. Yani çok böyle hani benim acıyla aram iyi diyenlere veriyorsun. Yoksa masaya koyduğun zaman şimdi millet alışmış tuğla tozu gibi biberi kaşık kaşık koymaya.
Tabii. Aynen öyle.
Sonra çorbalar geri geliyor.
Ve onda çok sahtekarlık var baharatlarda. Dediğiniz gibi.
Şimdi adam içine tuz koyuyor bir şeyin.
Ben şey duydum ya. Kepek konuyor ya.
Ya içine tuz koyuyor bak, tuz koyuyor.
Hı hı.
İçine ağır gelsin diye. Şimdi tuzun kilosu 10 lira, biberin kilosu 150 lira.
Hı hı.
E ne yapıyor şimdi? İki kaşık attı. Adam diyor ki çorba çok tuzlu. Müşteriden tepki geliyor.
Hı hı.
Ya nasıl tuzlu? Biz de bunu herkes veriyor. Yok. E sen basmışsın acıyı. Zaten acının içerisinde tuz var. Öyle de olunca buna kekik atabilirsin. Hadi Volkan, hadi Volkan. Buz gibi oldu çorban ya.
<laughs>
Vallahi sizin muhabbet durmuyor.
Abi biraz yemek ye.
Bizim muhabbet bitmez. Bugün kamera arkasında Volkan var. Hızlıca yemek tarafına geçelim. Tatlıya geçeceğim.
Ha tatlı.
Onu sonra devam ederiz. Kabak tatlısı zaten. Şöyle kaymağından, tahininden alarak alayım. Aldım abi, aldım. Şöyle kaşıkla. Süt tatlısı dediniz. Sizin?
Bu sütlü kadayıf. Bu da süt helvası.
Hı hı. Süt helvası.
Bunu sadece biz bunu böyle kaba koyup yapıyoruz.
Bursa'nın.
Genelde bunu tepsiye dökerler.
Hı hı.
Tepsiden kaşıkla alıp servis ederler.
Evet.
Bu kişiye özel süt helvası. Bunlar Bursa.
Bursa'nın bence çok iyi ürünü bu. En iyi ürünlerinden bir tanesi.
Evet.
Bu Bursa'da ilk defa duyuyorum ben bunu.
Sütlü kadayıf Bursa'ya özgü bir tatlı.
Sütlü kadayıf.
Evet. Yani bu benim babaannemin özel tarifidir.
Ha. Alttan kadayıfı da al.
Al abi sen bunu önüne böyle.
Dur abi dur, alıyorum.
Bunu çorba kaşığıyla yemen lazım ki.
Merak etme sen. <laughs> Şöyle alayım, evet, o gelmiyor.
Gelmez.
Hoppa.
Efsane bir tatlıdır. Kendinden geçersin. Yemek gibi.
Bu da güzel ama süt helvası benim buradaki favorim oldu. Tatlılardan da. Kabak da çok güzel.
Kabağımız da çok iyidir.
Yavaş yavaş videoyu kapatalım.
Kapatalım. Yemek yiyin.
Masanın tadına çıkaralım.
Aynen.
Fiyatlardan genel olarak bahsettik. Burası sanayi çarşı. Hangi sanayi daha burası?
Burası küçük sanayideyiz biz.
Küçük sanayi.
İbrahim Yazıcı Plaza.
İbrahim Yazıcı Plaza'da sade çorba. Ürünler gerçekten şifalı ve lezzetli bir şekilde tasarlanmış ve o şekilde sunulmuş.
Ağır bir koku yok. Rahat rahat tüketeceğiniz bir ürün. Dediği gibi bugüne kadar hiç paça içmemiş, paçaya karşı ön yargılı insanlara bile paça içirecek bir dükkan burası. Genel olarak lezzetler anlamında, fiyat performans anlamında da başarılı. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.